Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartları oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili oğlaklara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Oğlak Burcu. Oğlaklar için olası gelecek. Evet, başlayalım bakalım. Evet, ilk kartımız para beşlisi çıktı arkadaşlar. Para beşlisi biraz böyle maddi sıkıntıları temsil ediyor hayatımızda. Biraz para konularıyla alakalı çaresizliği temsil ediyor. Tabii ki aslında bu zaman diliminde herkes bunlardan muzdarip. Ama tabii ki bu kart çıktığına göre demek ki oğlak arkadaşlarım da böyle biraz daha sıkıntı çektiği, özellikle para konularını hani nasıl yapacağını bilemediği bir durum var arkadaşlar.
Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu kart aynı zamanda yardım da gelecek der arkadaşlar. Hani belki sevdiklerinizden yardım olabilir, ailenizden yardım olabilir. O yüzden böyle de bir tarafı vardır. Ama kişi burada o kadar negatife düşmüştür ki yani bunu bile göremez. Ve kendi kendine o kehanetleri yaratır. O yüzden lütfen arkadaşlar hani biraz da böyle pozitife odaklanmak çok değerli olacak. Çünkü negatifin içinde kalırsanız hep o aynı enerjinin içinde kalıyorsunuz. Negatif enerjinin içinde kalıyorsunuz. Biraz hani bir şeylerin olacağına inanmak. Çünkü dediğim gibi burada yardımlar da gelecekler. Belki bir arkadaşınız yardım edecek. Belki ne bileyim beklenmedik bir durum ortaya çıkacak. O yüzden biraz böyle durmak, biraz böyle beklemek gerekiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu para konularıyla alakalı değil de ilişkilerin içinde, yani bir ilişkidesinizdir. Bu kişi gerçekten sizi tatmin etmiyordur. Bir yokluk enerjisi vardır. Bazılarınız için de böyle bir durum olabilir. Yani ikili ilişkilerde yokluk çekmek, istediğini alamamak durumları olabilir arkadaşlar. Kartı da okuyalım. İçinde bulunduğunuz zorlukların üstesinden tek başına gelmeniz gerekmiyor. Zaten burada aynı zamanda yardımlar da geliyor demişti. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetleri yaratır diyor. Yani sen burada hep negatifte kalırsan zaten negatiften çıkamadığın için hiçbir şey olmaz diyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha olumlu yolda, olumlu yönde biraz daha böyle kendinizi daha motive ederseniz sanki çok güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Tabii para konularıyla alakalı her birimiz zaten bu durumları aynen yaşıyoruz. Mühim olan tabii desteklerin gelmesi. Bu kart da bunu söylüyor. Evet. O arkadaşlar Ermiş kartı çıktı. Ermiş kartı bir tefekkür kartıdır. Bir sakinlik kartıdır. Biraz böyle maneviyattır arkadaşlar. Sanki siz böyle bu durumlarla alakalı biraz kendinize sanki çekilmişsiniz. Biraz kendi kendinize durmak, düşünmek. Burada da majör bir kartla geldi aynı zamanda Ermiş kartı. Biraz böyle o ruhsal gelişiminize biraz böyle zaman ayırmak çok değerli olacak. Meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, zikir çekebilirsiniz. Yani inancınız neyse Siz biraz kendi kendinize kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz durmanız, biraz düşünmeniz. Bu illa spiritüellik için değil de sadece kendinizi anlamak, kendinizi bilmek anlamında da olabilir. Çünkü burada içsel bir arayış vardır biliyorsunuz. Ermiş içsel bir arayışı temsil eder. Biraz durun, düşünün. Bazı durumlarla sanki sizin durmaya, düşünmeye, bir şeyleri gözden geçirmeye ihtiyacınız var. Yani bir inzivaya çekilmek, bir tefekkür yapmak sanki gerçekten çok iyi olacak arkadaşlar. Okuyalım kartı da. Ruhsal gelişimin verdiği keyif. Başkalarına ışık olmak. Meditasyon yoluyla gelen yanıtlar. Evet, biraz durmak, düşünmek, kendi ışığınızı böyle burada bakın, şurada bir ışık var. Ermiş'in zaten elinde hep bir ışık vardır, ışığını arar. Siz de sanki böyle biraz ışığınızı arayarak, biraz kendi kendinize, biraz kimse olmadan yalnız biraz durmanız, düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım ne geliyor. Para şövalyesi geldi arkadaşlar. Para şövalyesi güzel bir mesaj geldi. Çünkü burada yokluk enerjisi vardı. Burada yokluk enerjisinden tam da böyle güzel enerjilere kucak açtık. Çok şükür çok güzel bir kart geldi. Çünkü para şövalyesi para konularıyla alakalı artık güzel günlerin geleceğini söyler bakın. Evet. Belki işinizde, kariyerinizde bir yerde çalışıyorsanız bir terfi alabilirsiniz. Aynı zamanda mirasları da temsil eder bakın. Anneden, babadan gelen miraslar olabilir hayatınızda. Yani bu buradaki para beşlisi zaten burada bir sıkıntı vardı ama ondan sonraki Ariel şövalyesi bunu tamamen çok bambaşka bir yere götürdü arkadaşlar. Yani burada size destekler de olacak sanki iş hayatınızda, kariyer hayatınızda gerçekten de çok güzel durumlar sizi bekliyor arkadaşlar. Bir terfi olabilir, yeni durumlar olabilir. Burada da bir destek, yardım teması vardır bakın. Ailenizden, arkadaşlarınızdan destek alabilirsiniz. Yani bu hafta sanki sizin destek alma haftanız arkadaşlar. Bir bakın bakalım. Bana da yazarsınız. Gerçekten o destekler size geldi mi? Ve burada ermiş kartıyla biraz da dediğim gibi lütfen tefekkür yapın arkadaşlar. Kendi kendinize kalın, düşünün biraz.
Çünkü hep hayatın karmaşası içinde bir şeyleri göremiyoruz, kendimizi göremiyoruz, kendimize bir şey yapamıyoruz. O yüzden burada bu durmak, düşünmek, o içgörüleri kazanmak sanki çok değerli olacak. Burada da dediğim gibi gerçekten güzel enerjilerle geldi. Diyor ki yapılacak çok şey var. Ayrıntılı bir plan yapın. İyi bir tarafından da kollanıyorsunuz diyor bakın. Burada da hani kollanma durumu var. Para konularıyla alakalı güzel bir dönem sizi bekliyor. Bakın burada, şurada altınları, paraları görüyorsunuz. Burada da bir melek var. Yani sıkıntılı bir zaman dilimindesiniz belki ama ve lakin her şey çok güzel olacak sanki. Umarım o miraslar da gelir. Evet. Ayrılık kartı çıktı. Bu açılımda ayrılık kartı çok çıktı arkadaşlar. Bu zaman diliminde boşanmalar tabii siz de görüyorsunuzdur. Çok oluyor. Bir veda, bir son belki bazılarınız için bu zaman diliminde sevgili oğlak arkadaşlarım olabilir. Terk etmek ya da terk edilmek anlamında. Tabii bana da yazarsınız arkadaşlar. Tabii ki bazen bir şeyler olmuyor hayatımızda, ikili ilişkilerde. Siz de sanki bu zaman diliminde her birinize sirayet etmeyebilir ama sonlar, bitişler ve terkler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani burada kişi arkasını dönmüş gidiyor. Burada da çok güzel bir dolunay var bakın. Diyor ki kart, istikrar ve yavaş ilerleme. Hani istikrarlı ve yavaş ilerlemen uygun diyor arkadaşlar. Uzun süren veya sürecek olan bir ilişki de sizi bekliyor. Hani bitişler olduğu gibi yeni başlangıçlar da oluyor bazılarınızın hayatında arkadaşlar. Evet ve çok da güzel bir mesaj vermiş şurada. Emekliliğe kadar çalışılacak uzun bir iş. Evet, çünkü iş hayatımızda istikrar çok önemli. Burada da güzel mesaj vermiş dediğim gibi. Sanki işi olan arkadaşlarım o hani emekliliğine kadar o işte çalışacak. Bu da tabii ki çok değerli hani iş aramaktansa. Yani burada bir istikrar olacak sanki iş anlamında, kariyer anlamında. Evet, bir zaman kartı çıktı bakın. Sanki bir şeyler olacak hayatınızda bu döneminde. Diyor ki beklenilen ve arzulanan her ne ise bir zaman içinde gerçekleşmesi. Yani bir şey bekliyor musunuz bu zaman diliminde? Beklediğiniz durumlar vardır. Ay şöyle olsa, bir an önce olsa dediğiniz durumlar varsa sanki bunlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Çok sabırsızlanma diyor burada. O durum O durumun bir şeyi var, durumu var. Ondan sonra size gelecek diyor. Zamanı iyi değerlendirmek anlamında çok güzel mesajlar verdi. Evet, zamanı iyi değerlendir diyor. Ve burada dediğim gibi bir şeyi bekliyorsanız onlar da sanki zamanı gelince size sirayet edecek. O arkadaşlar, karmik durumlar var sanki sevgili oğlaklar. Diyor ki geçmişte yaptığın eylemlerin cezasını çekiyor olabilirsin. Karmanı temizleme, karmanı temizle diyor arkadaşlar. Tabii ki bu dünyaya karmalarımızı temizlemeye de geliyoruz arkadaşlar biz. O yüzden bir bakın bakalım. Karmik durumlar yaşıyor musunuz hayatınızın bu döneminde? Bazen oluyor. Evet, geçmişinizde yaptığınız eylemleriniz, söylemleriniz bir karma oluşturabilir diyor burada. O yüzden o karmaları sanki böyle temizlemek gerekiyor. Varsa tabii. Herkese tabii ki sirayet etmiyor olabilir. Evet, bir de sanki hedef mi belirliyorsunuz arkadaşlar? Hedef kartı çıktı. Zaman daralıyor, hedeflerine ve isteklerine ulaşmak için ilk adımı senin atman gerekiyor dedi arkadaşlar. Tabii bir hedef belirlediyseniz adım atmadan olmuyor. Gerçekten de istekleriniz olabilir, arzularınız olabilir, yapmak istediğiniz şeyler olabilir. O yüzden tam da zamanı ama lütfen adım at diyor burada arkadaşlar. Evet, Mikail kartı çıktı. Bakalım ne diyor? Karanlığın ardından doğacak ışık. Aa, çok güzel çıktı. Zorlu sınavlar sona eriyor. Zafer ve başarı diyor arkadaşlar. Şimdi burada Mikail kartı o kadar güzel bir mesaj verdi ki buradaki karmalar da bakın bitiyor. Evet, karanlığın ardından doğacak bir ışık diyor. Zorlu sınavlar veriyorsan sanki bunların da bitişini sembolize ediyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Yani o karmalarınız temizleniyor Mikail kartıyla. Karanlığın ardından doğacak ışık. Zorlu sınavlar artık sizin için bitiyor. Yani karmalarınızı sanki çözüyorsunuz. Ve o derslerinizi tabii ki alıyorsunuz. Şimdi melek mesajları alalım bakalım ne diyor kartlarımız. Güven diyor.
Evet, duaların tezahür ediyor, olumlu kal ve rehberliğimizi izle diyor. Yani hayata güven diyor arkadaşlar. Soru cevap yapalım. 3 tane kart açıyorum. Üçüne de sorularınızı düşünün lütfen. Evet. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biraz sonra açacağım kartları, soru cevap kartlarını. Evet, birinci kartla başlıyoruz. Aa, güzel, evet dedi arkadaşlar. Güzel bir evet aldınız. Burası da güzel, beklemeye değer. Hani olacak, biraz belki duracak ama olacak. Burada da kesin dedi arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Şimdi eril ve dişil bakalım ne diyor. Evet. Eril diyor ki, şöyle göstereyim. Sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur dedi Eril. Evet. Dişiller de diyor ki, aa dişiller şifalanıyor arkadaşlar. Ne kadar güzel. Evet, bir şifa durumu var sanki. Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim. Evet, çok güzel çıktı. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.